Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ördek olup bu gördüğünüz dağa tırmanmaya çalışacağız. Videoya başlamadan önce alttaki abone tuşuna basıp like atmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Gel. Gel pembe.
Ben
Şöyle. Yanımda abim var. Abim. Video geldiğin için mutlu musun?
Evet. Memnunum.
Nasıl geçeceğiz burayı?
Buradan oraya
Nereye? He, tamam. Hop.
İnce burası orası.
Tamam arkadaşlar. Siz bu oyuna isterseniz girin. Güzel oyun bu.
Bu kadar kolay işte abi.
Ya hayır.
Hayır.
Düşmüyorum ki. Düşmüyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Ya niye kafam? Arkadaşlar. Durun, öldüm. Şimdi gidiyoruz.
Oraya geldim.
Arkadaşlar yine aynı yere geldik.
Öldüm ben az önce.
Şimdi buradan buraya atlayacağız. Zor biraz. Hop tamam. Şöyle buradan buraya atlıyoruz. Biraz zor oldu burası. Şimdi buradan nasıl atlayacağız? Buradan. He, adam burada böyle yaptı. Buradan atladı, sonra şuraya. Tamam. Hop. Şimdi buraya. Şimdi buraya. Aa, tırmanamadım.
Gel, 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 gel.
Buradan buraya, buradan buraya. Hayır, buradan buraya. Şimdi.
Ben düştüm ya.
Buradan buraya. Buradan buraya.
Geliyorum.
Buradan buraya. Hayır, hayır, hayır. Heh, tamam. Buradan buraya. Buradan da buraya.
Oo, oradan mı?
Tamam. Şimdi buraya git diyor. Burada zorlayıcı bir parkur.
Burada checkpoint var mı? Aa, burada checkpoint var herhalde.
Nerede?
Yok galiba. Ya da checkpoint de olabilir.
Dur be, dokunayım. Burada zorlayıcı bir parkur var.
Allah. Allah.
Biraz zormuş.
Allah. Çok gergin.
Zıplayamadım arkadaşlar ya. Öf. Ya. Checkpoint mi ki? 0 metre diyor ya. İlk baştan başladım. Şimdi geliyorum yine abi. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben gidene kadar kayda.
Kaydı başlat kaydı.
Arkadaşlar yine buraya geldik. Şimdi bunun üstüne çıkacağız. Sonra hop.
Buradan.
Evet oradanmış. Şimdi buradan buraya.
Buradan.
Buradan buraya.
Buradan, buradan, buradan.
Yok.
Checkpoint.
Nasıl? Aa evet çok güzel.
Herhalde 20. metrede de bir diğer checkpoint.
Ben senden daha hızlıyım. Lan zıplamaya basamadım. Hop. Hayır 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 hayır.
Oradan değil.
Ben göremedim. Hop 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 hop. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Sonra nereye? Buradan buraya. Ya. Zor. Buradan buraya. Ya. Hop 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 hop. Hop tamam. Şimdi buradan hop. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Buradan buraya. Şimdi hop, atladım, yes. 15. yer yani 15 metre. Buradan nereye gideceğiz? Buraya mı? Buradan. Buradan. Hop buradan buraya.
Tamam, buradanmış, buradan. Sonra buradan atlıyoruz. Tamam.
20. metre.
Buradan.
Checkpoint yok.
Herhalde 35 mi? Öyle bir şey de olabilir.
Ya da 100. Aa buradan gidilmiyor. Ne yapacağız?
Aşağı mı ineceğiz? Aşağıda da yok ki bir şey.
Şuraya mı atlayacağız? Bak.
Ben atlıyorum.
Şurada.
Hadi Allah.
Ora mı?
Evet. Uçacaksın. Haydi bismillah.
Ben orayı biliyordum. Şey.
Bu ne? Ha, burada şeyler var.
Neler?
Dikenleri değme.
Ne oluyor?
<laughs> Biliyorsun, ölüyorsun ya.
Ölüyoruz. Evet. Demeyeceğim. Tamam. Buradan buraya. Lan! Lan görmedim. Ya 10. metreden doğdum.
Kaydı durduruyor. Arkadaşlar buradaki dikeni görmedim. Şuradan buraya atlıyormuşuz. Buradan buraya atlıyormuşuz. Buradan da buraya atlıyormuşuz. Görmedim dikeni. Gel abi. Burası zor. Tamam, çok iyi. Şimdi buradan. Yes.
Diken yoktur inşallah.
Yok.
Burası ne?
Tamam.
Aa, götüm onu.
Şimdi oraya mı?
Evet.
Yes! Yes, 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 yes. Korktum. Buradan.
Buraya geçemiyoruz. Aa. Tamam, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya,
Şimdi arkadaşlar çok hızlı gidiyorum. Buradan buraya, buradan. Hop.
buradan buraya, buradan buraya.
Buradan, şuradan, sonra buradan, buradan, buradan. Hayır! Düşmedim ki, buraya düştüm. Bak o kadar da düşmedim değil mi? Bak geldim. <laughs> Çünkü oraya düşmedim en aşağıya. Niye sen güldün? Öleceğim mi diye? Ben ölmem kardeş.
Evet, öleceğim dedim. Aa, burada diken var.
Hı. Şimdi buraya.
Allah var. 25, 26.
Şimdi buradan buraya, buradan buraya, hop, hop, hop. Hızlı hızlı.
Checkpoint.
Checkpoint 30.
O zaman diğeri 50'dedir.
Nereden? Buradan mı?
Nereden oldu?
Buradan.
Aşağı mı? Aşağı doğru. Ne oldu şimdi?
Ne yapacağız?
Yapacağımız bir şey. Belki şu mantarsa.
Dur, geri mi döneceğiz?
Aslında oraya çıkabiliriz lan.
Olabilir lan. Geriye gidebiliriz. Burada gözlemleyeceğiz herhalde ne olduğunu.
Ha?
Gel gel buraya.
He!
Anladın mı?
Evet bak. Şöyle yapacakmışız. Dur. Şu ağaca nasıl tırmanacağız? Evet tamam bak. İzle beni.
He, burada bir şey var. Bak. Ha oraya az önce ama oradan geldik. He, buradan burası yeni yer.
Bakayım.
Baksana az önce oradan çıktık ya merdivenden buraya geldik.
Aha.
Şimdi burası yeni yer.
Evet. 3, 4, 10. Kaç şarjım var? Şimdi buradan buraya değil mi? Buradan buraya.
Buradan diyor. Buradan buraya atlayacağız. Burada bir şey var diyor.
Nereden bildin?
Ben nereye atladım oğlum?
Burası.
Ben riskli yere atladım.
Ya burası başımız.
<laughs> Reset yap.
Reset yapsak da daha alta gideriz ki.
Yo 30 metre şey aldık ya.
Evet. Buradan. Çok güzel. Lan biz buradan geldik.
Nerede?
Burada niye merdiven var?
Lan oraya atlamayacaksın. Lan nereden atladın sen?
28'deyim sen.
He, buradan değil mi? Allah burası zor. Atlayarak geçeceğim.
Çok kolay ki. Bu kadar kolay ya. Çok kolay. Ben parkur prosuyum yani. Bana göre kolay. Ah! <laughs> Ya parkur mu?
Öyle karpuz prosuydun.
Evet, parkur prosuyum.
Karpuz prosu.
Evet, karpuz prosu. Ef, nuplaştım ha 2 dakikada.
Oğlum burası zor.
Beni bekleme, ben arkandan hızlıca gelirim. Beklemene gerek yok dostum. Hop buradan buraya. Buradan buraya.
Neredesin? Ben 29. metredeyim. Neredesin? Kaç?
Allah benim.
Video 12 dakika oldu. Arkadaşlar buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Tamam, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Öyle bir iyi gidiyoruz ki. Buradan zormuş burası. Hop buradan buraya, buradan buraya. Öyle bir zor dediğin yer neresi?
O kadar da değil.
Geçtin mi?
Geçtim.
40. metrede bir tane çıktı. Şimdi buradan ne oldu? Ne oldu?
Ya yanlışlıkla düştüm ya. Atlamaya basmadım ben.
Şimdi buradan
Lan ölmedi bir saattir ha.
tamam, buradan çıksam çıkılmıyor. He, ben yanlış yerden gidiyormuşum. Hop buradan.
Buraya.
Çok kolay ki bu parkur.
Buradan buraya, buradan buraya, buradan.
Bu parkur öyle bir kolay ki. Lan bir de buradan öldün.
Ya ben burada ölmedim.
Buradan nereye? Buradan yer yok.
He, burada.
Ha. Dur lan.
Mario'daki şey.
Çok kolay. Öyle bir kolay ki.
Ya da oraya. Abi ama atlamaya bastım ya.
Tamam, buradan buraya. Şimdi buradan buraya.
Aa! Ya.
Burası ilk baş olabilir. Ha, buradanmış. Gidebilir miyim ki arkadaşlar? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bay bay.